Dünya garip bir yerdir. Sürekli garip şeyler yaşanır ve insanlar en beklenmedik şekillerde hayata gözlerini yumarlar. Ne yaparsak yapalım can güvenliğimizden daha önemli bir şey yoktur. Cassandra Jackson ve on yaşındaki oğlu Johnny bir tatil günü planlamışlardı. Önce havuzda yüzecekler, ardından da eve döneceklerdi. Her şey yolunda gibiydi. Hiçbir şey yanlış gidemezdi. İnsanların sürekli yaptığı oldukça güvenli aktiviteleri yapacaklardı. Tabii her işte çok ufak da olsa bir tehlike vardır. Ama bu anne ve çocuğun yapacağı aktiviteler düşük ya da normal risk grubundaydı. Havuzda keyifli saatler geçirdikten sonra Cassandra eve dönme vaktinin geldiğini söyledi. O sırada Johnny annesine hasta olduğunu ve birden uykusu geldiğini söyledi. Cassandra ilk başta bunun normal olduğunu düşündü. Sonuçta Johnny tüm gün güneşin altında oynamıştı. Bu yüzden de Cassandra, Johnny'nin oyun oynamaktan yorgun düştüğünü sandı. Eve gittiklerinde çocuk hemen yatağına gidip uyudu. Aradan bir saat geçti ve Cassandra, Johnny ne yapıyor diye bakmak için odasına girdi. Kapıyı açtığında Johnny'nin ağzının köpükle dolduğunu ve çocuğun nefes almadığını fark etti. Cassandra hiç vakit kaybetmeden Johnny'yi hastaneye götürdü. Ama ne yazık ki Johnny hastaneye ulaşmadan önce can vermiş. Artık her şey için çok geçti. on yaşındaki Johnny hayata gözlerini yummuştu. Johnny'nin ölüm sebebini araştıran doktorlar, Johnny'nin ölüm sebebinin boğulma olduğunu gördü ama bu mümkün değildi. Johnny olay sırasında suda değildi. Cassandra bunun nasıl mümkün olduğuna anlam veremedi. Genellikle boğulma kişi sudayken gerçekleşir. Nasıl olur da Johnny yüzme havuzundan çıktıktan saatler sonra boğulabilirdi? Bu kulağa gerçek dışı geliyordu ama bu olay ne yazık ki gerçekten yaşanmıştı. Bu duruma geç ya da kuru boğulma adı verilir ve duş aldıktan ya da su yuttuktan yetmiş iki saat sonra bile gerçekleşebilir. Bu durumdan daha çok çocuklar etkilense de yetişkinler de az da olsa risk altındadır. Kuru boğulma akciğerin yapısını bozar ve akciğerlerin hayati görevlerini yerine getirmelerine, yani oksijeni kana alıp karbondioksidi vücut dışına vermeye engel olur. Genellikle çocuklar yüzerken pek kimse onlara dikkat etmez. Cassandra olay anından sonra verdiği bir röportajda böyle bir durumun mümkün olduğunu hiç bilmediğini ve oldukça üzgün olduğunu belirtti. Johnny hayat dolu bir çocuktu. O benim ilk göz ağrımdı. Eğer siz de kuru boğulma belirtilerini fark ederseniz hemen doktora gitmelisiniz. Doktorlar kuru boğulma için beynin yeterince oksijen alamadığını gösteren üç ana belirti üzerinde duruyor. Bu belirtiler fark edildiğinde hastanın derhal bir doktora görülmesi gerekmektedir. Dikkat edilmesi gereken belirtiler nefes almada güçlük, halsizlik ve davranışlarda değişiklik, yani bir çocuğun bir anda aksileşmesi ve huysuzlanması gibi durumlar.
Bu olay beni çok üzdü. Hiçbir anne baba böyle trajik bir olay yaşamamalı. Bu yüzden her aile yapılması gerekenleri öğrenmeli ve asla hiçbir şeyi hafife almamalı. Siz de lütfen bu videoyu çevrenizdeki anne babalarla paylaşın ki başka çocuklar da Johnny ile aynı kaderi paylaşmasın. Bütün ebeveynler çocuklarını tehlikelerden korumak için ellerinden geleni yaparlar. Ancak maalesef bazı tehlikeleri önceden kestirebilmek güç olabiliyor. Durumun farkına varıldığında iş işten geçmiş olabiliyor. Bütün ebeveynlerin konu hakkında bilinçlenmesi gerekiyor. Yaz geldi ve insanlar serinlemek için deniz kıyılarına ve havuzlara akın etmeye başladılar. Yaz sezonunu en çok seven kişiler de şüphesiz ki çocuklar. Öte yandan ebeveynler çocuklarının başlarına bir şey gelmesin diye deniz kenarındayken bile tedbiri elden bırakmamak zorundalar. Çocuklarınızın ne kadar üzerine titreseniz de bazı tehlikeler önceden kestirilemiyor. Daha fazla çocuğun hayatını kaybetmemesi ve ebeveynlerin konu hakkında bilinçlenmesi için videomuzu paylaşmayı unutmayın.